Neredesin?
Anne, lütfen dinle. Şimdi yukarı çık, Adnan girmeden benim odama gir hemen.
Mektubu aldım. Aptal.
Açmadın değil mi?
Nasıl bir saçmalık yaptığını öğrenmek için tabii ki açtım.
Hemen yırt at o mektubu. Lütfen hemen.
Merak etme, çoktan yok ettim bile. Şimdi neredeysen hemen dön evine. Daha başka bir saçmalık yapmadan dön.
Yoldayım.
Behlül yanında mı?
Ne Behlül, ne saçmalıyorsun? O mektuptan bunu mu anladın sen? Behlül'le mi gittiğimi zannettin?
Tamam, sen öyle değil diyorsan.
Değil tabii. Ben sadece biraz nefes almak istedim.
Peki. Bir an önce eve gel de konuşalım.
Tamam. Sana güvenmekle hata etmişim. Defol hayatımdan, defol.
Ajansa davet mektubu görünce dondum resmen. Burada işin tadını çıkarıyor. En son söyledi eşek kafalı. Dur bir dakika, Behlül geldi. Ben seni sonra arayacağım. Hadi çok öptüm, bay bay. Aşkım, sabahtan beri kaç kere arıyorum, niye açmıyorsun?
Şirketteydim, doğruca sana geldim işte.
<laughs> Sıkı dur. Büyük bir haberim var sana. Paris'in en ünlü ajansından davet alan tek top model kim? Paris'e davet ediyorlar beni Behlül. Bir yıllığına hem de.
Elif hemen evlenelim.
Ama öyle konuşmamış mıydık?
Elif hemen evlenelim.
Seneye evleniriz dedik. Askerliğim falan bittikten sonra. Ya ben de onun için.
Evlenelim diyorum. Bir yıl beklememize gerek yok.
Ama hayatım, kontrat yapacağım adamlarla. Benim için büyük bir fırsat. Bu yıllardır bekliyorum biliyorsun.
Hiçbir şey umurumda değil. Evlenelim.
Umrunda olmadığını biliyorum zaten. Mesleğimi hiç ciddiye almıyorsun. Mahsus yapıyorsun işe almayayım diye. Ama kusura bakma, şansımı deneyeceğim.
Ne istiyorsan yap öyleyse.
Nereye? Gel konuşalım.
Duşa gireceğim.